PROMEK blokajlı pistonlu sehpa mekanizması. PROMEK mekanizmanın üretmiş olduğu smart sistemler, sehpayı sofra, oyun masası, çalışma masası ve yemek masasına dönüştürmektedir. Sehpada kullanılan mekanizmamız blokajlı pistonlu olup istenilen ayarda kullanım olanağı sağlamaktadır. Mekanizmadaki blokajlı piston, sehpa masa halindeyken olası kazaları önlemektedir. Detaylı bilgi için w w w nokta promek mekanizma nokta com. PROMEK Mekanizma. Yaşam için profesyonel çözümler.